Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki çeşit fasulye kavurması tarifi veriyorum. Hem soğanlı hem de yumurtalı olarak vereceğim tarifleri biz gerçekten çok seviyoruz. İnşallah sizler de denersiniz ve seversiniz. Tarifime hemen geçmek istiyorum. Ben fasulye kavurması yapacağım zaman fasulyelerimi gördüğünüz gibi elimle kırarak hazırlıyorum. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum çünkü. Gördüğünüz gibi yarım kilogram kadar fasulyemi kırdım. Daha sonra yıkadım, suyunu süzdürüp su dolu tenceremin içerisine aldım. Kapağını kapatıyorum ve fasulyelerim güzelce yumuşayana kadar haşlıyorum. Gördüğünüz gibi fasulyelerim artık yeterince yumuşadılar. Şimdi süzüp fasulyemi kavurmaya başlayabilirim. İlk önce yumurtalı fasulye kavurmasının tarifini vereceğim. altı yedi yemek kaşığı kadar sıvı yağımı tenceremin içerisine aldım. İçerisine iki adet yumurtamı kırıyorum. Yumurtalarımı sıvı yağın içerisine kırdıktan sonra karıştırarak yumurtamı tamamen katılaşıncaya kadar pişiriyorum. Burada yumurtamı karıştırmamın sebebi yumurtamın bir bütün olarak pişmesini engellemek. Gördüğünüz gibi yumurtamı katı şekilde pişirdim. Şimdi içerisine yarım tatlı kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Ve salçamlı yumurtamı şöyle biraz kavuruyorum. Daha sonra içerisine haşlamış olduğum fasulyelerimi ilave ediyorum. Fasulyelerimi ilave edip karıştırdıktan sonra içerisine tuzunu ilave ediyorum. Daha sonra yarım su bardağı kadar da su ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kapağını kapatıp suyunu tamamen çekinceye kadar kavurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi fasulyem suyunu tamamen çekti ve çok güzel bir şekilde kavruldu. Artık servise hazır. Şimdi soğanlı fasulyemi yapmaya başlıyorum. Yine içerisine altı yedi yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum tavamın. Daha sonra bir adet yemeklik doğradığım soğanımı ilave ediyorum. Soğanlarım güzelce yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyorum.
Soğanımı güzelce kavurduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Ve salçamı da birkaç dakika kavurmaya devam ediyorum. Sizler dilerseniz salça yerine bir adet rendelenmiş domates de kullanabilirsiniz. Domates de çok yakışacaktır, emin olun. Salçamı da güzelce kavurduktan sonra içerisine yine yarım kilogram kadar haşlamış olduğum fasulyelerimi ilave ediyorum. Tuzunu da ilave ediyorum bu esnada. Bu şekilde bir beş dakika kadar soğanımı ve fasulyemi kavurmaya devam ediyorum. Soğanımı ve fasulyemi güzelce kavurduktan sonra içerisine bir adet yumurta kırıyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum, çok az. Daha sonra kapağını kapatıyorum tavamın ve yumurtalar pişinceye kadar ocakta tutuyorum. Gördüğünüz gibi yumurtalarım da pişti. Şimdi karıştırıp servis edebilirim. Soğanlı fasulye kavurmam da hazır. Gördüğünüz gibi nefis oldu. Taze fasulyeyi sevenlere bu iki tarifimi de mutlaka tavsiye ediyorum. Biz fasulye kavurmasını yufkayla çok severiz. Sizler de yemeklik yufka bulursanız mutlaka yufkayla yemenizi, tüketmenizi tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.